Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece kişisel yorumlarımdır. Bu yorumlar mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Arkadaşlar hayırlı haftalar, hayırlı işler diyorum. Şubat ayını geride bıraktık. Mart ayının ilk işlem günü ve haftanın ilk işlem gününde piyasalarda neler yaşanacak? Son dört aydır altın performansında kötü bir gidişat vardı, düşüş vardı. Artık Mart ayından sonra bu altın fiyatlarındaki ya da gümüş fiyatlarındaki yükseliş trendi başlayabilir mi? Bunu yorumlamaya çalışacağım. Bugün piyasalarda hangi gelişmeler, bu hafta piyasalarda hangi gelişmeler takip edilecek, emtia fiyatları üzerinde ya da döviz kurları üzerinde nasıl bir etkisi olacak, bunları yorumlamaya çalışacağım. Kıymetli arkadaşlar, uzun zamandır beklenen Amerika'daki teşvik paketi onaylandı. bir nokta dokuz trilyon dolarlık Biden'ın biraz daha yoğun uğraş verdiği teşvik paketi e, e, Temsilciler Meclisi'nden kabul edildi ve Senato'ya da bir çağrıda bulundu. Biden dedi ki bir an önce bu geçmeli, acil ihtiyaç var çağrısında bulundu. En geç on dört Mart'a kadar Senato'dan bu teşvik paketinin onaylanması, çıkması bekleniyor ve emtia fiyatları da bundan olumlu yönde etkileneceğini düşünüyoruz. Tabii jeopolitik risklerde de ciddi bir artış olduğunu gözlemliyoruz. Özellikle Biden'ın hem İran hem de Suudi Arabistan'la ilgili yapmış olduğu hafta sonu açıklamalarından sonra jeopolitik risklerde de bir miktar artışlar gözlemliyoruz. Biden'ın e, özellikle İran'la alakalı e, yaptırım kararları veya e, yapmış olduğu uygulamaların cezasız kalmayacağına dair açıklamalarda bulundu. Bu da bölgede jeopolitik riski e, artıran gelişmeler. Tabii Kaşıkçı cinayetiyle alakalı e, Prens e, Veliaht Prens Selman'la alakalı evet cinayetin e, iznini, müsaadesini, onayını bu vermiştir ve yetmiş altı Suudi vatandaş için yaptırım kararı aldığını e, söylüyor ve bir takım açıklamalar gelmeye devam ediyor. Bu da bölgede e, jeopolitik risklerin e, tırmandıran gelişmeler olduğunu göreceğiz. Diğer yandan e, geçen hafta özellikle Perşembe günü A B D on yıllık tahvil faizlerinin yüzde bir nokta altmış bir seviyesine kadar, yani bu yükselişlerle birlikte son bir yılın en zirve rakamını görmüş olduk. sıfır nokta doksan sekiz bandındaydı A B D on yıllık tahvil faizleri yıla başlarken hemen hızlı yükselişlerle bir otuz dört, bir elli derken bir altmış bir seviyesine kadar yükseldi. yirmi bir milyar, yirmi bir trilyon dolarlık bir teşvik paketi, özür dilerim, yirmi bir trilyon dolarlık bir e, tahvil faizi piyasasından bahsediyoruz. Küresel piyasalarda özellikle Yatırımcıların başta Amerikan Merkez Bankası Fed'e beklenenden önce bir faiz artırımı yaparsan ben bu piyasalardan çıkış yaparımın tehdidini aslında vermiş oldu ki bu çok riskli ve endişeli bir durum. Yani küresel piyasalarda e, merkez bankalarının ya da e, kural koyucuların biraz daha geri planda kaldığı, piyasada nakit akışıyla e, oynayan ya da piyasalarda e, manipülasyonu yol açan oyuncuların da merkez bankalarını köşeye sıkıştırarak e, daha çok kumar piyasalarını desteklediğini, zaman zaman farklı enstrümanlara geçerek kendi gelirlerini korumaya çalıştığında gözlemliyoruz ki bu oldukça büyük bir risk. Yani piyasa oyuncuların ya da yatırımcıların e, merkez bankalarının ya da hükümetlerin önüne geçmesi, piyasaları yönlendirmesi oldukça endişeli bir durum olarak e, gözlemlemeye devam ediyoruz. Çünkü e, tahvil faizlerinde bugün yaşanan sert gerileme ile birlikte emtia fiyatlarının tekrar toparlandığını gördük. Ancak geçen haftaya baktığımız zaman özellikle e, Cuma günü altının ons fiyatının bin yedi yüz yetmiş beş dolar seviyesinden bin yedi yüz on yedi dolar seviyesine kadar, e, gümüşün gram fiyatını altı elli dört lira seviyesinden altı yirmi üç lira seviyesine kadar sert bir şekilde gerilediğini, gram altının dört yüz yirmi iki lira seviyesinden dört yüz yedi lira seviyesine kadar gerilediğini, e, gümüşün ons fiyatını yirmi yedi elli dokuz dolar seviyesinden yirmi altı on üç dolar seviyesine kadar gerilediğini, ancak yurt dışı piyasalarda dolar T L kurunun ise yedi otuz lira seviyesinden yedi kırk sekiz lira seviyesine kadar yükseldiğini de görmüş olduk. Aslında emtiaların ons fiyatında yaşanan bu sert düşüşler gram tarafını çok da etkilemedi. Gram tarafını dolar kurunun olumlu yönde desteklediğini ve dolar T L kurundan güç toplayarak e, yoluna devam ettiğini de gözlemliyoruz. Mart ayının ilk işlem günündeyiz ve haftanın ilk işlem günündeyiz. Dolar yedi otuz sekiz lira seviyesinden haftaya başladı. Geçen haftaya nazaran biraz daha düşüş olsa da yine güçlü duruşunu korumaya devam eden bir dolar var karşımızda. yedi otuz sekiz lira seviyesinde bugün gün içinde yedi otuz beş yedi kırk beş lira aralığını takip etmeye devam edeceğim. sekiz doksan iki lira avro T L kuru geçen hafta dokuz lira seviyesini yukarı yönlü kırdığını gördük. Bugün gün içinde sekiz doksan dokuz lira aralığını takip etmeyi sürdüreceğim. Yine dolar kurundan destek alan bir avro T L kuru var karşımızda. Yabancı para birimleri genel itibariyle biraz daha yükseliş trendinde olduğunu gözlemliyoruz. Euro dolar paritesi bir yirmi seksen altı bandından haftaya başladı. Biraz daha yatay ve sakin görünümünü korumaya devam ediyor. Bugün gün içinde bir yirmi otuz bir yirmi bir band aralığını takip etmeyi sürdüreceğim. Gram altın T L fiyatı dört yüz on üç lira seviyesinden E, haftaya başladı. Geçen haftaki düşüşler dolar kurundan almış olduğu destek ile yine e, güçlü duruşunu korumaya devam ediyor. dört yüz on üç lira seviyesinden haftaya başlayan altının gram fiyatında arkadaşlar bugün dört yüz sekiz dört yüz on beş lira aralığını takip etmeyi sürdüreceğim. Ee, özellikle bin yedi yüz otuz bin yedi yüz elli beş dolar aralığında bugün yine altın ons fiyatındaki fiyatlamayı takip edeceğim. bin yedi yüz on dolar seviyesi e, güçlü bir e, destek seviyesi. Yukarı yönlü kırılmalarda bin yedi yüz elli beş dolar seviyesi yukarı yönlü kırılacak mı? Bugün o tarafı yakından takip etmeye devam edeceğim. Gümüşün gram fiyatı altı otuz yedi lira seviyesinde. Bugün gün içinde altı otuz dört altı kırk iki lira seviyelerini takip edeceğim. Yine altına kıyasla güçlü duruşunu korumaya devam eden bir gümüş var karşımızda. yirmi altı seksen yedi dolar seviyesinde gümüşün ons fiyatı bugün gün içinde arkadaşlar yirmi altı elli yirmi yedi on dolar bant aralığını takip etmeyi sürdüreceğim. Gümüşün ons fiyatı yirmi altı altmış beş dolar seviyesinden üçüncü dalgaya başladığı ile alakalı öngörülerim ve tahminlerim vardı. Bunu Twitter mesajımda sizinle paylaştım. yirmi yedi dolar ve yirmi sekiz dolar seviyesini zorlayan gümüşün ons fiyatında tekrar Mart ayında yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini tahmin ediyorum. Tabii Mart ayı ile alakalı yine emtia fiyatlarında özellikle dört aydır baskılanan fiyatlamaların biraz daha toparlanma isteğinde olduğunu da söyleyebiliriz. Özellikle Mart ayı hem küresel piyasalarda hem yurt dışı piyasalarda biraz daha riskli olduğu için açıkta kalmamakta fayda var. Özellikle yine geçen haftaki Twitter mesajımda yatırımcısına şu tavsiyelerde bulundum. E, dedim ki arkadaşlar altmış bin dolar seviyesinin üzerinde elindeki yüksek maliyetli altınını dolarla takas yapan, ki bunu zaten üç aydır sabitlenmiş videomda, e, yukarıda sabitlenmiş olan videomu üç ay önce sabitlemiştim bundan faydalansınlar diye. Çünkü beş yüz lira seviyesinin üzerinde gram altın almış yatırımcısı işte tekrar beş yüz lirayı beklemekten ziyade e, tekrar altmış bin dolar seviyesinden bu altınını e, dolar takası yapıp Cuma günü de elli beş bin yedi yüz dolar seviyesinden yerine koyma şansını yakaladığını da ifade etmiştim ve bu kararı da göz önünde bulundurması gerektiğini ifade etmiştim. Yine elli altı bin yedi yüz dolar seviyesinden haftaya başladığını, yani yaklaşık bir kilogram altında bin dolarlık gibi bir fark olduğunu da gözlemliyoruz. altmış bin altmış dolar seviyesinden e, altınını e, dolara çevirmiş olan yatırımcısı elli beş bin yedi yüz dolar seviyesine yerine koyduğu zaman yaklaşık bir kilogram altında dört bin üç yüz altmış dolar gibi bir rakam kazanmış oldu. E, bu dört bin üç yüz altmış dolarlık kar da üç aylık bir kar oluyor. Yani bir kilo altında benim şu kadar zararım var e, diyen bir yatırımcısı dört bin üç yüz altmış dolarlık karla bugünkü rakam üzerinden e, fiyatlarsak bunu yedi otuz sekiz lira seviyesinde.
Yani ciddi bir getiri sağlamış oldu. En azından maliyetini kısmış oldu. Ee, ama artık e, bu elli beş bin yedi yüz elli beş bin beş yüz dolar seviyesi yukarı yönlü kırılma potansiyeli biraz daha yüksek olduğu için yine açıkta kalmamakta fayda var. Yine dolarını e, altınla takas yapan yatırımcısı da emtia fiyatlarının özellikle bu e, Mart ayında e, yükseliş trendi ya da biraz daha toparlanma isteğiyle birlikte yine e, altının gram fiyatının, altının ons fiyatının, gümüşün gram fiyatının, gümüşün ons fiyatının dolara kıyasla getirisinin biraz daha fazla olma olasılığını yüksek gördüğümü ifade etmek isterim. O yüzden eğer e, Twitter mesajımı okumayan yatırımcısı varsa, ki geçen hafta Cuma günü bu mesajımı tekrar etmiştim. Yine e, altmış bin dolar seviyesinin üzerinde e, satış yapan, dolara dönen ya da e, dolarda bekleyen yatırımcısı da artık emtia tarafına geçmek için bir fırsat yakaladığını şahsen düşünüyorum. O yüzden Mart ayı genel itibariyle emtia fiyatlarını olumlu yönde destekleyecek birçok faktör var. Geçen yıl Mart ayını hatırlarsanız sert düşüşler görmüştük, ancak yine Mart'ın sonlarında da hızlı bir toparlanma gördük. Bu yıl, yani iki bin yirmi yılının Mart ayında bu sert düşüşlerin olacağını ben tahmin etmiyorum. Aksine sert toparlanmalar olabilir. Bu da yükseliş anlamına gelmiyor. Çünkü yükselişlerin devam edebilmesi için teknik anlamda e, yani gram altının tekrar dört yüz kırk lira seviyesini yukarı yönlü kırması gerekiyor. E, altının ons fiyatının tekrar da e, bin yedi yüz altmış dolar seviyesinin üzerinde kapanışlar gerçekleştirmesi gerekiyor ve bin sekiz yüz dolar, bin sekiz yüz altmış dolar seviyesine kadar bu yükselişlerin devam ettirmesi gerekiyor. Yine Mart ayında gümüşün performansının altına kıyasla biraz daha fazla olacağını tahmin ediyorum. O yüzden gümüş yatırımcısı biraz daha kısa vade değil de orta ve uzun vadeyi göz önüne alarak yine gümüşlerini muhafaza etmeye devam etsinler ki ilk kez eline T L geçmiş ya da e, ilk kez altın alak, altın alacak olan yatırımcısı o dört yüz lira seviyesinin altındaki rakamları kaçırmış, kaçırmışlarsa eğer bugün yine e, dört yüz sekiz dört yüz on lira aralığında bu alımları gerçekleştirebilir. Çünkü emtia fiyatlarında Mart ayında hızlı bir toparlanma yaşanabilir. Bu hızlı toparlanma ile birlikte e, fiyatların tekrar yukarı yönlü hareketlerini devam ettireceğini söyleyebiliriz. Genel itibariyle Mart ayında emtia fiyatlarında bir toparlanma, bir yükseliş trendi olabilir. O yüzden Mart ayında emtia yatırımcıları, yani altın ve gümüş yatırımcıların çok dikkat etmesi gerekiyor. Tabii işte insanların bu finansal kaygıyla birlikte bu piyasalarda yaşanan bu kargaşalardan kendini koruması için de finansal kaygıya kapılmamak için de yine orta ve uzun vadeyi göz önünde bulundurarak e, işlem yapması gerekiyor. Yani kısa vadeli işlemlerden yine uzak durması gerekiyor. Ee, yine Bitcoin tarafında sert düşüşler gördük. Bu düşüşler yine devam edebilir. O yüzden kripto para piyasasına çok dikkat etmek gerekiyor. Tahvil faizlerindeki agresif yükselişlerin geçici olduğunu düşünüyorum. Tekrar normalleşme süreci başlayabilir.
Yine bu teşvik paketi açıklaması emtia fiyatlarını olumlu yönde destekleyebilir. Biden'ın açıklamaları da jeopolitik riskler açısından önemli olacaktır. Özellikle Orta Doğu'da, İran, Irak gibi ülkelerde tekrar jeopolitik risklerin tırmanma olasılığı biraz daha fazla olabilir. Mart ayına bu jeopolitik riskler tarafından da dikkat çekmek istiyorum. Yani mümkün olduğunca açıkta kalmadan yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Bu süreç itibariyle yine piyasalarda yaşanan sert dalgalanmalara karşı yatırımcısı yine eğer kısa vadeli e, pozisyon açan yatırımcısı en az iki sepet uygulaması gerekiyor. Yani bir tarafta dolar, bir tarafta emtia ya da e, bir tarafta gümüş, bir tarafta e, altın tarzında yine iki sepette e, tasarruflarını değerlendirirse kısa vade için iyi olur. Ama orta ve uzun vadeye baktığımız zaman altın ciddi anlamda çok değer kaybetmiş durumda, çok düşük durumda. Diğer enstrümanlara kıyasla altın tarafında ciddi bir manipülasyon haberi bekliyor olacağım. Özellikle sosyal medyada e, altınla alakalı ciddi manipülasyon haberleri gelebilir. Bu da emtia fiyatlarını Mart ayında ciddi anlamda destekleyebilir diye tahmin ediyorum. Şimdiden iyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek dileğiyle Cuma günü.